Bir daha gelseniz hocam, size sorsalar bir daha dünyaya gelsen. Yine Yaşar Nuri olarak mı gelmek istersiniz?
Beni şimdi Cenab-ı Hakk'a sitem anlamına gelecek şeyler söyletme. Yani mesela ne gelir aklıma? Saçlarım dökülmemiş olsa,
Hocam öyle ben o, o man...
boyum on beş santim daha uzun olsa falan gibi şeyler mi soruyorsun?
Hiç öyle bir şey sormadım ama siz öyle bir cevap vermişsiniz.
Ha, benlik olarak, kişilik olarak aynısından çok memnunum.
Evet canım ya, tabii canım. Memnunsunuz, kendimden çok memnunum.
Of, hem nasıl. O çocuk çok değerli bir çocuk.
Ama bütün
Sen kabul et etme. Ben ondan hiçbir şikayetim yok.
herkes aynı şekilde mi düşünüyor acaba? Ben de öyle düşünüyorum kendim için.
Bilemem. Bilemem.
Sen, öyle, sen nasıl düşünüyorsun Özgür?
Ha burada bir, bir anekdot da anlatayım. Bir defa Allah rahmet etsin, benim abi derdim ama babam mevkiinde sevdiğim, hem doçentlik jürimde filan bulunmuş, ailece çok yakın temaslarım olan, senelerce haftada iki, üç, dört evine gidip ee, danıştığım, her şeyime, kravatımdan ayakkabıma kadar müdahalesi olan, bende çok emeği olan bir insan. Profesör Doktor Recep Toksat, psikiyatri profesörü. Meşhur bir insandı. Bu ispiritüalizmin de Türkiye'de öncülerinden biridir. Bir gün böyle açıldı işte, tabii yirmi sene öncenin şeyi, biraz da böyle deli dolu. Dedim ki, ya hocam dedim işte isterdim ki saçlarım dökülmese, bir on beş santim daha da uzun olsam ne olurdu, ne Allah'ın neyi eksilirdi filan gibi böyle absürt, berbat bir laf ettim. Birden böyle ciddileşti ve dedi ki, e, bir şey olmazdı dedi de, o zaman dedi bu Yaşar Nuri olmazdı, jigolo olurdun dedi sen o zaman. Ben öyle bir dersimi aldım, kafamı eğdim, sustum. Ne o bir kelime daha söyledi, ne ben bir daha tek kelime söyledim. Bir şey olmaz dedi. Yani gayet tabii dedi. O zaman dedi bu Yaşar Nuri olmazdın da jigolo olurdun dedi. on beş santim daha uzun. Efendim saçları da yerinde. Ha.
İyi demiş, benim diyebileceğim bir şey yok bunun karşısında tabii ki.
Hiç kimsenin diyeceği bir şey yok.